Allah şöyle buyuruyor. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi 56. Ayet. Cinler de bizim gibi Allah'a inanmak, namaz kılmak, cihad etmek, oruç tutmak ve zekat vermekle mükelleftirler. Cinler ve şeytanlar insana zarar verebilirler. Ancak istediği her insana zarar veremezler. İbadetten uzak yaşayan, günahlarla çok meşgul olan insanlara, cinler ve şeytanlar zarar verebilirler. Cinler ve şeytanlar, her çeşit günaha alet olarak kullanırlar. İçki, kumar ve fuhuş, onların sıkça kullandıkları aletlerdir. Bu günahları işleyenler, cinlerin şeytanların tuzağına düşmüş olurlar. Cinlerin Müslüman olanı ve olmayanı vardır. Müslüman olan cinlerden insanlara bir zarar gelmez. Bunlar, yalnız ibadet ederler. Ehl-i sünnet alimleri bunları tanır. Salih insanlar gibi görünür ve sohbet ederler. Kafir olan cinler, insanlara çeşitli şekilde zarar verirler. İnsandan ayrılmayıp her şekle girebilirler. Mesela mikrop şekline girip insanın damarlarında dolaşırlar. Yalnız müminlerin kalbine giremez ise de, kalbine vesvese verebilir. Keçi, yılan, kedi şekline girdikleri çok görülmüştür. Kafir cinler, iyi insan şekline de girip iyi ve faydalı şeyler de yaparlar. Kafir ve fasıklarla arkadaşlık yapınca, hiç ayrılmayıp onları günaha ve küfre sokarlar. Cinler ve şeytanlar rüyada da görülebilir. Çok güzel şekle girip ihtilama sebep olurlar. Herkesin kafir bir cin arkadaşı vardır. Melekler, insanları cinlerin zararından korur. Ayet-i kerime ve dua okuyup, Allahü Teala'ya sığınanlara da cinler bir şey yapamazlar. İnsanlara, hastalıkların tedavilerini ve gerekli ilaç öğrettikleri, sara hastasının bedenine girip, ona zarar verdikleri, insanlara nazarlarının değdiği kitaplarda yazılıdır. Cin üç sınıftır. Rüzgar ve hava gibi olanlar. Yerdeki böcek ve hayvancık gibi olanlar. Dinin emir ve yasaklarına uymakla vazifeli olanlar ki bunlara hesap ve azap vardır. Cin, ateş ve havadan yaratıldığı için çok latiftir, çabuk hareket eder, hafif bir çarpmada hemen ölürler. Ömürleri kısa, din bilgileri azdır ve kibirli olurlar, birbirleri ile hep dövüşür ve savaşırlar. Cinnin ölümü, yerde kaybolmakla olur. İhtiyarları, gençleşir, çocukluk haline döner ve ölüp yerde kaybolur. Kafir cinler, cinci ve büyücülerin bildirdiği insanlara sihir, büyü yaparlar. Cinciler, falcılar ve yıldıznameye bakıp, sorulan her şeye cevap verenler büyücü sınıfına girerler. Bunlara gidip, söylediklerine, yaptıklarına inanmak, bazen doğru çıksa bile, Allah'tan başkasının her şeyi bildiğine ve her dilediğini yapacağına inanmak olup, küfür olur.
Geçmiş şeyleri cinden sormak caiz, ileride olacak şeyleri sormak caiz değildir. Çünkü geleceği ve gaybı ancak Allahü Teala bilir. Kafir cinler yalancı olduğu için olmuş şeyleri de görmeden gördük diyebilirler. Cinciye gidip, insanı cinden kurtardığına inanıp, ona ücret vermek caiz değildir. Cinden kurtulmak için en tesirli silah kelimeci temcid yani, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ve istiğfar duasıdır. Bunları okuyandan, cinler kaçar ve büyü bozulur. Ayetel Kürsi, İhlas, Muavvizeteyn ve Fatiha surelerini sık sık okumak da, insanı cinden muhafaza eder. Büyüyü büyü yaparak çözmek haramdır. Yoksa dua ile ayet ile büyüyü çözmek lazımdır. Peygamber Efendimiz'e de büyü yapıldı. Tabi sonra çözüldü. Şeytanlar, İblisin zürriyetindendir. İblis de cin taifesindendir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, İblis cinlerdendi. Cin suresinin ilk ayetlerinde, cinlerden iman edenlerin de olduğu bildirilmektedir. Nas suresinde cinlerden insanlara zarar verenlerin bulunduğu, zararlarından Allah'a sığınılması bildirilmektedir. Bu bakımdan cinleri inkar edip, onların insanlara zarar verdiğini inkar eden kafir olur. Süleyman aleyhisselamın cinlerden de düzenli askerleri olduğu Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiştir. Cehennem, cin ve insanlarla doldurulacaktır. Secde 13. Cinlerin, mümin ve kafir olanları vardır. Kur'an-ı Kerim'de cin ile ilgili daha birçok ayet-i kerime vardır. Hadis-i şerifte cinlerden korunmak için dualar bildirilmiştir. Göz ile görmediğini inkar etmek, akla da, ilme de aykırıdır. Şeytan ile cin arasında az fark vardır. Şeytanlar da, cin gibi ateş ile havadan yaratılmıştır. İlk insan topraktan yaratıldığı halde, toprak değil, et, kemiktir. Cin de ateş ve havadan yaratıldığı halde, ateş ve hava değildir. Cin ve şeytanlar, en ufak yerlerden geçerler, insanın içine girerler. Şeytanın vesvesesinden kurtulmak için, dine uymak gerekir. Hadisi şerifte buyuruldu ki, İblis, şeytanlarına der ki, et, kadın ve içki ile insanları aldatmaya çalışın. Bunlardan daha tesirlisi yoktur. Deylemi. Allah hepimizi şeytanların, şeytanlaşmış insanların ve cinlerin şerrinden korusun.